Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayıp çok lezzetli bir şekilde tüketebileceğiniz şifa deposu fırında ilikli kemik tarifi vereceğim. Bim'den aldığım her bir yarım kilo gelen iki paket e, ilikli kemikleri fırın tepsisine diziyoruz. Kemikleri iki yüz yirmi derecede yaklaşık otuz dakika pişiriyoruz. Bu arada bir kaseye ince ince kıydığımız maydanozu ilave ediyoruz. Eğer varsa iki üç dal taze biberiye ve taze kekiği ince ince kıyıyoruz ve içine katıyoruz. Tazesi yoksa yarım çay kaşığı biberiye ve, e, kekik de olur. bir iki diş ezdiğimiz sarımsak, biraz tuz, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kekik, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve en son olarak da yarım limonun suyunu sıkıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kemik ilikleri harika pişti ve çok rahat, e, kemiklerden ayrılıyor. Şimdi bunları küçük bir, e, çay kaşığı yardımıyla bir kaseye hepsini tek tek, e, boşaltıyoruz. Kemiklerdeki tüm ilikleri çıkarttıktan sonra maydanoz salatamızı ekliyoruz ve hafifçe karıştırıyoruz. İlikli maydanoz salatamız harika oldu. Artık ekmeklere sürülmeye hazır. Bu arada tam buğday unlu ekmek dilimlerimiz kızardı. Hazırladığımız salatadan üzerine koymadan önce isteğe bağlı olarak tepsiye akan ilikli kemiklerin yağına bandırıyoruz. Daha lezzetli olsun diye. Kaşık yardımıyla salatamızdan ekmeğimizin üzerine yeteri miktarda koyuyoruz ve hafifçe yayıyoruz.
Maydanozlu, sarımsaklı, baharatlı, limonlu, kolajen ve şifa deposu kemik ilikli ekmek dilimlerimiz artık servis edilmeye hazır. Bu şekilde hazırlayarak ayda bir tüketebiliriz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.